Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Minecraft Survivor oynayacağız. Arkadaşlar Survivor dediğim, bunu seri yapmayı düşünüyorum. Yani e, Survivor olarak dedim şöyle e, Survivor bir, Survivor iki. Bu video güzel beğeni gelirse yarın Survivor iki gelecek. Şimdi videomuza geçiş yapacağız. Geri geldim. Şimdi ilk başta yaparak başlayacağız. Doğduğum yer kötü. Bakayım şunlardan hemen kırayım. Hemen. Şunu al. Heh, dört tane yaptık. Dön. Oğlum. He. He. Aldım aldım. Ş- Koydum şunu. Arkadaşlar. Balta yapacağım. İki tane iki. Yalan söyleme. Arkadaşlar. Ee, ilk başta balta yapacağım. Sonra kılıç falan. Hemen şunu kırabildiğimiz kadar kıralım. Ha, ver onu.
Soğuk. Hı. Efe.
Arkadaşlar. Odun kırıyoruz. Kırdım. Bu kadar yeter. Hı. Hı. yirmi tane şeyimiz oldu. Şimdi on iki tane odun. İlk başta kılıç yapacağım bir tane. Oğlum ne yapıyorum? Çapa niye yaptım ben? Bir kılıç. Bir tane balta yapayım. Ama balta nasıl yapılıyordu lan? Allah'ım balta yapmayı unuttum. Ha. Allah Allah, balta yapmayı unuttum lan. Eman eman He. Kılıç bize lazım olacak. Bir tane daha kazma yapalım. Tamam, bu bize yeterli olacak. Şimdi baltayla şunu kıralım. Biraz daha onu kırıp evimizi yapacağız. Ama şuraya biraz dolaşayım. Lan tilki mi lan o? Lan tilkici. Gel lan buraya. <laughs> Şaka yaptım şaka. Tilkicik sana zarar vermeyeceğim. Köy ki bulsak keşke. Köyden bir tane ev yakalardım böyle. Bilmiyorum. İyi. Bir tane balık. Aa boğulmuş. Boğulmuş boğul. Bana mızraklı. Hayır ben hiç dalaşmıyorum ona mızraklı. Hayır abi hayır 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 hayır. Hı.
Hemen kıralım. Bu olmuş, inşallah gelmez. Bu olmuş. Çok bu. Av. Bana atarsan. Ha. Bu bana atar diye korkuyorum ya. Ee, şimdi bunları tahtaya çevireceğiz. Bayağı bunu kırayım. Arkadaşlar ben bir stek odun yapıp geliyorum hemen. Arkadaşlar ee, geri döndüm. Çok uğraştım. Yaptım. Buradan kırmam tabi odunları. Büyük ağaçlardan kırdım. Şu bayağı bir ileri gittim. Geri buraya geldim. altmış dört tane şey meşo koyu, koyu meşe odunu ağaç yaptım. Ee, bunları oduna çevirdim. Hoppa. Ya. Lan! Şimdi evimizi yapacağız. Ev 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 evcik evcikcik. Heh. Şunu alalım. Küçük bir kulübe yapsam bana yeter kanki. Sığınacak bir yer olsun yeter. Lan bu ne? He? Aa, bak güzelmiş buralara. Şu ne? Yapı bu. Aa. Güzel. Şöyle güzel bir alanda yapacağım evimi. Tabii kocaman abartmayacağım evimi. Burada ne bu? Mezar taşı gibi bir şey ya. Allah Allah. Ne bu acaba? Ya bak şuraya yapayım. Küçük zaten, küçük yapacağım. Ya o kadar da küçük şöyle yapacağım. O kadar bana yeter şimdilik. Ama gene an biraz daha şey yapalım, büyüyeceğiz tabii. Hemen şöyle bir şey yeterli olur bana. Camları arkadaşlar şey videoyu durdurup alacağım. Çünkü kum bulamayacağım büyük bir ihtimal. Çünkü kum buralarda yok. Kum yok. Neden yok? Neden yok? Neden yok? otuz beş odun mu kaldı lan? Bir tanecik kapı alacağım kanki. Hemen kapımızı takalım. Ya oğlum. Al şunu. Tak şu kapıyı. Götür şunları.
yirmi dokuz odunum, odunumuz kaldı. Nane yedik. Biz bu evin çatısını falan nasıl yapacağız? altmış dört tane şeyle olmuyormuş. Eve yetmiyor. Ama belki yeter. Çatısına yetmez. Anam köpek mi lan bu? Aa köpek. Vay. Kovalattırayım mı arkadaşlar kendimi? Köpekçik. Kovalasana beni. Şimdi. Kovalasana. Anam kaç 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 kaç. <gasps> İki, üç tane mi? Ya yürü git. Arkadaşlar üç tane geliyor. Vallahi billahi üç tane geliyor. Lan. Oha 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 ayılar. Yuh ya. Abicim. Gelme ya. Üç tane geliyor arkadaşlar. Size çubukla vururum gidin. Vurmak istemiyordum size. Aslında vurmayı ben istiyordum ya. Aa, kaçacağım. Alemlere bak yarar. Aşkını düşman. Lan evim nerede? Evim, ev nerede lan benim? Ha, ev kaybettik deme aga ya.
Ne yazdın oraya? Annem kayısı.
Bakayım.
Şu, bırak onu be. Pastayı bırak
Kaç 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 kaç.
Şu kenarından ye, öyle yenmez.
Ha.
Şu kenardan ye şuraya, ondan sonra oraya geç.
Gelmeyin ya. Vallahi şu evimi bitireyim agalar. Akşam oluyor. Nane yedik. Arkadaşlar buralarda koyun moyun yok. Bir tane yatağı Game Mode birden almak zorunda kalacağım. Adı Survivor biliyorum. Hile yapmak zorunda kalıyorum. Çünkü burada şey ben görmedim. Bir tane mavicik yatak. Bu kadar arkadaşlar. Özür dilerim. Ama böyle bir şey yapmayı ben istemiyordum. Ama maalesef ki ee, yaşamam için yani akşam ne? Orman niye yanıyor? Orman ya şurada lav mı var? Allah rızası için lav mı var şurada? Lav var.
Başka ödevi yok. Okuma yapacağız. Ben şu bulaşık topluyorum orada.
Lav var. Şuraya kaçalım. Evimiz çok güzel oldu ya.
Çok güzel istiyorum.
Oh mis gibi ev. Mis gibi. Uyuyayım mı ben ya? Çatıyı tamamlayayım ondan sonra uyuyayım. Ev kapkaranlık olacak. Bak eminim. Ah yetmedi bile. Tamam uyanınca
Ben sana söyleyeceğim, sen yazacaksın.
yaparız uyanınca. Oh, uyandım. Nerede uyandım lan ben?
Kurt. <gasps> Ay tanım anam anam. La, ya oğlum ne kaşınıyorsun lan?
Şeklinde yazıyorsun.
Ben de o köpekler geldi sandım ya.
S
Korktum.
Da. Şu ne?
Ama köpekler gelse üç tane vuracağı için daha fazla vurdu.
A S Da D A D A
Ya, ya oğlum vurma bana bir git.
K değil.
Oğlum bak git lan. Allah Allah. Zıplayıp duruyorsunuz lan.
A D D D A
Vurmayın bana, ben de insanım. He.
S Da.
Ama çatımızı tamamlayalım. Meşale yapacağız.
Değil. İki harfler arasında büyük D mi olur?
Farklı ağaç kestik.
D O. Diğer tarafa.
Vallahi farklı ağaç kestik.
Tamam. S
Anam ben buna sığmam lan.
Soru. Soru. Soru.
Arkadaşlar ben buna sığmam. Bakayım. İyi tamam sığıyorum.
Soru.
Hı. He, yatakta olduğum için. Ama burada zıplamam, zıplayamam ben. Bakın güzel lan evim.
S O
Arkadaşlar camı şeyden alacağım dedim. Cam alınmıyor. Normal cam alacağım.
R U
Oğlum nedenini söyleyeyim. Kum yok. Var mı?
Bırak. Sor.
Of, taş yok yani. Kum olsa taş. Taş da var. Da kum ben şey yapmadım, görmedim.
O soru yazdın ya. U'yu yazmayacaksın. Sadece o sor kısmını yazacaksın. Sor yaz.
Sahilin orada olabilirdi. Aslında.
Sor sor. S S.
Olabilir miydi?
O'nun yerine S yap.
Da aldım artık ya.
Onun yanına S yap. Şu O'nun yanına.
O zaman arkadaşlar eğim tamamlayacak kadar yapıyorum. Gerisini lava atacağım.
Allah'ım sen ne bizim seninle işimiz var ya.
Bakın.
Bak sor bak şurada sor yazmışsın sor.
Size söz verdim diye.
Şu üçünü şuraya yazacaksın.
Heh, gel. kırk dokuz camı lava atıyorum.
Sil şunu. Sor S O R. Sil, sil şunu.
Ha. Abi. Abi sen beni hatırlamıyorsun değil mi?
Yaz oraya sor.
Hatırlamıyorum. İyi arkadaşlar, hatırlamıyormuş en azından. Abicim hatırlama beni. Ben... Aa, lav bitmiş lan. Oha.
Sor. S O R. Sil onu.
Bundan şurası.
S O R.
Tamam. Evet, şimdi ne yapalım?
Sınavda yanlış yazacaksın. Yine sınavda yanlış yanlış şey alacağım. Allah alacağım. S S
Biz sandık da yapacağız.
S O R.
Ne yapıyoruz biz? Oğlum. Hı.
Bitti. Allah Allah. Kolay. Alta yaz.
Kolay yaz.
Ne bakın ne?
O.
Ne bakın?
Olay.
Oy.
Bakmadan yaz ya.
Çocuğum bak kemik alınca ben seni evcilleştireyim mi ya? Vallahi.
Hiç hoş bir şey değil. Hiç hoş bir şey değil. Şimdi telefon bir daha rüyanda görürsün. Silecek o iki oyunda şimdi. Kolay. L, R, L, L.
Ben şunu kapatayım.
O R'yi sil. R'yi sil yanından. R'yi sil.
Ben de kapı koyayım. Kapı da kapansın.
O.
Burada arkadaşlar kurdumuz var. Unutmayın bunu.
Aşağı aşağı.
Sandık yapacağız şimdi.
L, L, A yaz.
Sandıktan sonra fırın.
Y.
Doğduğum yer acayip kötü ha.
Y yaz. Yanına soru yaz. Boşluk bırak soru. Üstteki gibi soru sor.
Nam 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 on iki.
Soru. Sor. Üstte yazdın aynısını.
Ben şunu şeyi yapamadım arkadaşlar. Neydi?
Soru sor yaz yanına da. En sonda yazdın var ya, ondan yaz.
Hmm. Ha. Bloğu aynı anda şeyine koyamıyorum. Sandık. Sandığımızı aldık. Hadi bakayım.
Sor yaz.
Sandığımızı koyalım.
En sonda yazdın var. Üstte en sonda yazdın var ya, onu yaz.
Biraz eşyalar bırakalım.
Sor.
Biraz yemek yok.
Sor yaz.
Kazmamı yanıma alacağım. Bir de kılıç.
S O R. S O R.
He. Şimdi biraz taş kazalım. Eşhedü enne.
Ya biz üstte ne yazdığımızı sen bilmiyor musun anneciğim? Sen geri, gerizekalı mısın?
Enderman gelsene.
Bak soru, soru, sor, sor, sor.
Arkadaşlar.
Şunu yazacaksın, sor.
<laughs> Şimdi bu, bu bana vuramaz.
Ya başka bir şeye gelince aklınız ne kadar çalışıyor ya.
Oğlum. Bırak. Nerede ki o?
Altay. Altay.
Korkuyorum açıkçası.
Soruları, soruları heceleyerek yaz.
Al burada kum varmış lan. Boşu boşuna aldık şeyi. Puh.
Soruları
Bunlar biz tavuk mu saçma? Arkadaşlar şimdi taş.
sordun. Sil yanına soruları.
Ha bu.
Üstteki gibi soru yaz.
Anam anam. Su lazım bana, su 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 su.
Yanına da R ekleyeceğiz.
Su. Ket.
Soru.
Suyun içi de kummuş lan.
Allah'ım vallahi sinir oldum ya.
Aa, şu yapılardan kırarım aga. Çok kolay. Hı. Hmm.
Üçüncü kez yazıyorsun aynı şeyi. Üçüncü kez. Kafanı oraya ver.
Şimdi bize dokuz tane lazım.
Başka bir şey verme.
Yetiyor değil mi dokuz tane? dokuz tane fırın, fırını dokuz tane yapabiliyoruz. Ay, fırını dokuz tane taşa yapabiliyoruz galiba.
Şuraya soru yazmadın mı anneciğim? Sen niye yazmıyorsun altı o zaman?
Bakayım. Sonra yiyeyim.
So. Ru. La. R.
Su, na, ya büyük harfle S. Su, na,
Yetti.
Su. U, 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 U.
Abi bu taştan yapılmıyor o zaman. Hmm, ayva yedik, fırın yapamayacağız. Olsun.
Na,
Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar olsun. Bence.
N, N.
Güzel evimizi yaptık. Yemeklerimizi yaptık. Yemek yapamadık. Neyse. Bu kadar, videomuz bu kadar olsun bugün. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.
Onu yaz.
Bye.